Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber part 5'i çekiyoruz. Başlayalım. Ve son hatırlıyorduk. Tamam. Ha? Şu ne oldu? Oh be. Abicim. Ne oldu az önce? Allah. Neyse arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Bir saniye. Arkadaşlar, geldim şimdi. En son doğru. Bunları yapıyorduk. Abicim bura o kadar karanlık ki. Göremiyorum burayı. Uf. Neresi nereye basamak bile göremiyorum. Heh, şura. Doğru doğru basayım da. El fenerim de bitiyor. Hı. Dur, şu adam sayesinde görüyoruz. Üf, iki atladım herhalde. Of, yeter. Abicim yok demiyorum. Bu nasıl bir oyun? Şimdi şurada görünmez bir basamak var diyecektim. Yeter valla. Yeter. Lan yeter.
Hayır. Oğlum lan. Haydi. Ah, oraya geçeyim artık lütfen. Geçmem lazım orayı. Ah, kaç saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Ya görünmez basamak mıdır? Basamak mıdır? Ben mi göremiyorum? Vallahi anlamıyorum ya. Ha? Sonunda. Oh be. Ana! Ne yaptım? Oğlum tam geçmiştim. Ne yaptım ya? Heh. Tamam. Orta basamaktan ilerle. Ne? Ha, muhtemelen yeni bir yer. Ha? Yok canım, yeni değil. Hayır, ben ne yapmışım? Oğlum. Hayır. Lan bu nasıl oyun? Ha, ver. Basamak varmış ya. Tamam. Şurada da var. Yes. O. Orası neresi ya? Hayır. Değilmiş. Hayır, tam dibinde ya. Ne yapıyorum? Hayır. Ne dedik?
O bir tahta görmüyorum herhalde. El fenerini yakmam lazım artık. El feneri yanıp sönüyor çünkü. Ha, tahtanın üzerindeyim. Şurası galiba tahta. Şurası da evet. Burası neresi? Ne? Bir dakika. Geri mi döndüm? Ha yo. Olduğum parkur. Ha dur şuradaymış. Hayır. Ne yaptım ya? Bu parkur çok zor.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Şimdi. Oh. Be. Ha. Ne? Ne? Oğlum etrafta göremiyorum. Arkadaşlar neyse. Videoyu burada sonlandıralım. Parkur bitirmiş sayalım arkadaşlar. Benim telefonumdan görmüyor, yapamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.